Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Sonic Dash'in ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demiştim yani önceki videoda 10 bölüm olacaktı zaten. Bu arada Sonic Dash <laughs> 10 bölüm olacaktı işte. Şu an ikinci bölümdeyiz. Gayet iyi. Yani şöyle uyarıda bulunmak istiyorum size. Yani ben sürekli size Brawl Stars, Sonic Dash olur, Clash Royale olur çekmek istemiyorum. Yani yorumlara güzel oyun önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Yazın. Yani yazabilirsiniz değil. Yazın. Ben de sizlere bunu çekeyim. Hem daha da çok video içeriği olur. Hem de siz daha çok eğlenirsiniz yani. Neyse oyunumuza geçelim. Hadi bakalım. Aşağı, yukarı, sol, sağ. Oyunu bilmeyenler için öğreteyim. Şöyle bir şey var. Surf taktiği gibi. İşte sağ sol, yukarı, aşağı. Ve bir tane de geminiz var. O geminizi inşa ediyorsunuz. Ve bir tane de Eggman var. Biliyorsunuz Sonic'in düşmanı Eggman. Onu burada galiba öldürmeye çalışıyorsunuz. Benim anladığım şu ana kadar bu. Eğer bunu oynayan varsa, benden daha çok oynayan varsa ya da bilen varsa bana anlatabilir, yani yorumlara yazabilir. Neyse. Ölmek istemiyorum. İkinci bölüm berbat olmasın. Şunu biz bir basalım. Of. Uçtuk bayağı ya. Tamam. He, anladım ben. Bunu tam uçarken bastığınız zaman havadayken o aşağıdaki daha da mega hız galiba. O havadayken gitmiyor. Bunu anladım. <coughs> Corona time. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yani ellerinizi bol bol yıkayın. Biliyorsunuz gündemde şu an koronavirüs var. Yani gayet önemli bir şey yani. 359 vaka, 4 ölü var yani. Bakın kendinize yani. Aşağı, sol, sağ, yukarı. Çok iyi. Oyun surf taktiğinde zaten. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ha, evet. <clears throat> Orada çıkan yeşil şeyleri basıyorsunuz. Yani basarsanız şey olur. Oradan geçme şansınız olur. Ama buradan direkt atlıyor zaten. Şuradan özel şeyimizi alalım.
Tamam. Şunu verelim. Annemden oda baskını yedim o yüzden. Utanıyorum ben çünkü öyle şeyler. Hemen 6000'deyiz. Önceki videoda hatırlarsanız 12.000 yapmıştık. 20. olmuştuk. <coughs> Gıcık tutuyor. Aşağı. Yukarı. Sol, sağ. Tamam. Şunu da havadayken basalım. Tamam. <clears throat> Şeyimizi de yaptık. Şuradan Sonic Dash cidden harika bir oyun. Hops. Ah be. Takıldım orada ya. Neyse şimdi size gemiyi göstereyim ben. Böyle güzel bir civcivimiz var. Bullet available yazdı. <clears throat> Ya bu ne ya? Bu ne ya? Al işte reklam çıktı. Zaten sesini kısmışız. Tamam. Şuradan gördüğünüz gibi bunu şey yapabiliyorsunuz. 5 elmas vererek. Evet, gördüğünüz gibi. Bir de şunu da yükseltelim. Evet, gayet iyi. Galiba bu civciv gibi şeylerin yükselmesini sağlıyoruz. Burada işte hediye görev toplama şeyleri var. Burada elmas veriyor. Oradan da yükseltebiliyorsunuz. Burası ne bilmiyorum tam olarak. Girdik bakalım bir. Evet, burada hiçbir şey yok. Yo. Var. Orayı açtık. Tamam, bir dakika, anladım. Heh. Şimdi karakteri değiştirebiliyoruz. Ama kilit yok ya. Neyse ben karakterimi yükselteyim. Şunu yükseltemiyorum. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için... Aa, bu ne ya? Bir dakika. Açtım mı ben bunu? Ha, 60'ı açabiliyoruz. Bakın bakın. Şu Shadow sevdim ya. Gayet iyiymiş. Silver. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.